Türkiye oynuyorlardan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erol ve bu bir duyuru videosu olacak yine. Bu duyuru videosunda şunlardan bahsedeceğim. Sınavlarımız yine başlıyor bildiğiniz gibi ya da başlıyor, sizin de başlıyor. 1 Ocak'tan sonra sınav zamanı yine başlıyor. Bu yüzden video gelmeyecek yine. Tabi bu sınavlar bitince yine aynı hızla gelmeye devam edecek. Ama şunu söyleyeyim, sınavlar geliyor diye mesela 1-2 hafta video gelmeyecek değil. Boş olduğum vakitlerde mesela 2 haftada 1, 2, 3 kez olabilir. Az gelebiliyor olabilir size. Ancak gerçekten zor oluyor sınavla birlikte video çekmek. Bu yüzden lütfen lütfen yani beni de anlayın. Yani diyeceğim başka bir şey yok. Bu kadar da arkadaşlar, kısa bir duyuru videosu oldu. Çünkü sınavlar hakkında bilgi vereyim. O zamana kadar ki izlemenin keyfini çıkarın. Bize abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.